Arkadaşlar, bugünkü hukuki sohbetimizde terk sebebine dayalı olarak boşanma konusunu inceleyeceğiz. Bu konu kendi içerisinde gerçekten boşanma sebepleri içerisindeki en detaylı ve en zor konu bence. Çünkü hem çok fazla geçerlilik sebebi var ve bunlardan herhangi biri olmadı, olmazsa terk sebebiyle boşanma davası reddediliyor. O yüzden olabildiğince uygulamada kaçınılması gereken bir boşanma nedeni olarak düşünüyorum. Elbette ki mutlak olması sebebiyle gerçekleştiği takdirde hakim direkt boşanma kararı, direkt boşanma kararı vermesi gerekecek. Ancak oluşana kadar gerçekten çok sıkı kurallara bağlanmış. Şimdi bunlara tek tek değinelim. Ancak önce bir açayım. E, maddeden her zamanki gibi her zaman söylüyorum. Bizim için hukuk maddesi çok önemli. Öncesinde bir e, maddesine bakalım. Evet arkadaşlar, yüz altmış dördüncü maddede, Medeni Kanun yüz altmış dördüncü maddesinde terk sebebiyle boşanma açıklanmış. Şimdi diyor ki eşlerden biri evlilik birliğinden doğan yükümlülüklerini yerine getirmemek maksadıyla diğerini terk ederse veya haklı bir sebep olmadan ortak konuta dönmezse e, en az e, altı ay sürmüş ve bu durum da devam etmekteyse istem üzerine hakim ve noter tarafından yapılan ihtar sonuçsuz kalmışsa terk edilen eş boşanma davası açılabilir. Gördüğünüz gibi kaç defa iseli cümleler kurduk. Çünkü çok fazla şart sunulmuş bu dosya için. E, aynı zamanda diğer eşi ortak konutu terk etmeye zorlayan veya haklı bir sebep olmaksızın ortak konuta dönmesini engelleyen eş de terk etmiş sayılır diyor. Dava hakkı olan eşin istemi üzerine hakim ve no, hem hakim veya noter esası incelemeden yapacağı e, ihtarda terk eden eşe iki aylık ortak konuta dönmesi gerektiği ve dönmemesi halinde doğacak sonuçlar hakkında uyarıda bulunmalı. Bu ihtar gerektiğinde ilan yoluyla da yapılabilir. Ancak boşanma davası açmak için belirli sürenin dördüncü ayı bitmedikçe, yani e, terk ettikten sonraki süreden bahsediyor. Dördüncü ay bitmedikçe ihtar isteminde bulunamaz. İhtardan sonra da iki hafta geçmedikçe e, dava açılamaz. Yani toplamda en az altı aylık bir süreden bahsedebiliriz. Şimdi birazcık da karışık olduğu için tek tek inceleyelim. Öncelikle terkin kavram olarak terk ne? Terk maddesi yüz altmış dördüncü maddede yer aldığı için özel bir boşanma nedeni. Aynı zamanda e, mutlak bir boşanma nedeni. Yani ne demek oluyor? E, mutlak demek e, gerçekleştirdiği takdirde e, direkt boşanma e, geçilir, direkt boşanma gerçekleştirilecektir. E, hakimin bu konuda bir takdiri bulunmamaktadır. E, Aynı zamanda böyle evlilik birliğinin ortak hayatın çekilmez hale geldiği, evlilik birliğinin sarsıldığı gibi hususlara da bakılmayacaktır. Aynı zamanda kusura, kusura dayalı bir boşanma nedenidir. Yani bilerek, isteyerek, kendi iradesiyle terk fiilinin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Terkin şartları. Şimdi öncelikle eşlerden birinin ortak konutu, ortak hayatı, evlilik hayatını terk etmiş olması gerekiyor. E bu terk üç şekilde gerçekleştirilebilir. Örneğin tek tek gidelim. İlk olarak ortak konutu terk e, bile isteye, kasti bir şekilde yapılmış olabilir. Evlilik birliğinin kendisine yüklediği görevleri yerine getirmemek amacıyla olmalıdır. Yani bir eşin ortak konuttan ayrılması e, evlilik birliğinin yükümlülüklerini, yani ortak hayatın evli kalınacak bir şekilde ortak yürütülen e, hayatın terk edilmiş olması gerekiyor. E, bir başka deyişle bu terkin, yani bu terk haklı bir nedene dayanıyorsa boşanma, nede, boşanma sebebi sayılmayacak. Terkin varlığından söz edilmeyecek. Örneğin haklı bir neden ne olabilir? İş için bir yere gitmiş olunabilir veya hastalık sebebiyle uzakta kalınmış olabilir. İşte askere gitme söz konusu olabilir. Bu gibi durumlar gerçekleşince ortak konuttan ayrılmak, ayrılma durumu haklı bir nedene dayanacağı için terkin varlığından bahsedile, terkin varlığından bahsedilemez arkadaşlar. Bunun dışında eşlerden birinin eşini anne babasıyla oturmaya zorlan, zorlaması hali de e, haklı bir neden sayılabilecek. Yani bir eş e, diğer eşin ailesiyle birlikte yaşıyorsa, e, Yargıtay kararlarına göre her eşin de ayrı bir eve, yani kendi eş, anne, anne baba değil de eşi çocuğuyla birlikte ayrı bir evde yaşama hakkı vardır. Ancak diğer eş bu eşi illa kendi ailesiyle, yani anne baba kardeşleri başka kişilerle aynı ortamda aynı evde yaşamaya zorluyorsa o takdirde diğer eş evden giderse bu terk sayılmayacak. Çünkü burada haklı bir nedene dayanıldığından bahsedilebilir. Şimdi ilk olarak e, terk bu şekilde gerçekleşebilirdi. İkinci de terk için haklı sebebin sonradan ortadan kalkması ve buna rağmen eşin ortak konuta dönmemesi. Yani az önce haklı nedenlerden bahsettik. Örneğin işte çalışmak için başka bir yere gitmiş e, olabilir veya hastalık e, söz konusu olabilir. E, ancak bu haklı sebepler sonradan ortadan kalkmış fakat terk eden eş buna rağmen ortak konuta dönmüyorsa bu halde de artık terk e, başlamış denilebilir. Yani bir hastalık sebebiyle hastanede yatılabilir, askere gidilebilir. Ancak askerlik bittiğinde ortak konutu, ortak hayata devam edilmesi gerekiyor. Hastalık geçtiğinde ortak hayata devam edilmesi gerekiyor. İşe, işe gitmiştir, o iş bittiğinde ortak hayata devam edilmesi gerekiyor. Ancak devam et, bu unsurlar, bu hususlar sona ermesine rağmen artık ortak hayata devam etmiyorsa o eş o sona ermesinden, bu hususların sona ermesinden itibaren eşini terk etmiş sayılacaktır. Üçüncü olarak da diğer eşi ortak e, hayatı terke zorlama, haklı bir sebep olmadan onun ort-, e, ortak konuta dönmesini engelleme hususudur. Yani bu halde de e, haklı bir sebep olmadan eşinin ortak konut, ortak hayata dönmesini engelleyen ya da baskıyla, yani şiddetle, baskıyla veya başka türlü e, hareketlerle eşinin ortak hayatı, ortak konutu terk etmesine neden olma durumu söz konusu olacaktır. Bu saydığımız üç şart öncelikle eşlerden birinin ortak hayatı terk etme şartını oluşturmakta. Ancak bununla kalmıyor. Bundan sonra terkin de toplamda en az altı ay sürmüş olması gerekiyor. Zaten dört ay geçmeden ihtar çekilemiyor. İhtar çekildikten sonra da iki ay dönme süresinin, yani dön çağrısı yapıldıktan sonra iki ay boyunca dönme, dönmesinin beklenilmesi gerekiyor. Eğer e, bu süreler, bu süreler tamamlanmadan, yani toplamda en az altı ayı buluyor. Elbette uygulamada altı ayı geçecektir. Çünkü ihtar çekmek için notere gittiğinizde bile ondan sonra tebliğ süresini bekliyorsunuz. Birkaç günde öyle geçiyor. Yani altı ayı elbette ki uygulamada aşıyor. Ancak e, teorik olarak en az altı ay sürmüş olması gerekmekte. Bu süre dolmadıkça terke dayanılarak boşanma davası açılamayacaktır. Bunun için terk eden eş altı ay dolmadan ortak konuta dönecek olursa artık diğer eş için dava hakkı kalmaz. Yani e, bir terk gerçekleşti ancak dördüncü ayında eş döndü. Artık bu döndükten sonra terk sebebiyle boşanma davası açılamayacaktır. E, Aynı eş bir süre sonra yeniden ortak konutu terk ederse altı aylık süre de yeniden başlayacaktır. Ancak bu terk etmeler ve ortak konuta dönmeler sık sık terk edilecek, şey sık sık tekrarlanacak olursa bu durumda hakkın kötüye kullanılmasını oluşturacağı için böyle bir halde boşanmaya da imkan tanımak gerekmektedir. Yani nasıl oluyor? Burada uyanıklık söz konusu oluyor. Bir eş e, terk ediyor diyelim. Ancak ondan sonra boşanma davası açılacak. Boşanma davası açılınca da e, Yani boşanma mutlak olduğu için gerçekleşeceği için evliliğin terkin beşinci ayının diyelim ki yirminci günü geri geliyor. Ondan sonra altı aylık süre kesildiği için dava açılamayacak. Sonrasında tekrardan terk ediyor. Yine dördüncü ayın sonunda, beşinci ayın sonunda geri dönüyor. Bu böyle birkaç defa tekrarlaşınca artık uyanıklık yapmaya çalıştığı için hakkın kötüye kullanılması söz konusu oluyor. Bu durumda da tek, terk gerçekleşmiş, her ne kadar altı aylık süre dolmasa da terk gerçekleşmiş sayılacaktır. E, dava açma süresi bulunmamakta bu boşanma sebebinde. Terk gerçekleştikten sonra bir yıl sonra da beş yıl sonra da dava açılabilecektir terk sebebiyle. Ancak yine de yine en alt sınır olan dört aylık sürenin geçmesi gerekiyor. dört aylık süre geçtikten sonra da dava açılabilir. Ee, ancak dediğimiz gibi mutlaka mutlaka e, ihtarda bulunulması gerekiyor. Yani dön çağrısı yapılması gerekiyor. dört ay sonra da açılsa, bir yıl sonra da açı, dava açılmak istense bu terk çağrısının yapılması gerekiyor ki dava reddolunmasın, terk şartları gerçekleşmiş olsun. E, şimdi bu ihtar nedir? Boşanma davasının açılabilmesi için terk edilen eşe iki ay içinde ortak konuta dönmesi e, şeklinde ihtar yapılmış olması ve bu ihtara rağmen de eşin ortak konuta dönmemiş olması gerekmektedir. E, bu ihtarın gönderilebilmesi için de yine dört aylık sürenin beklenmesi gerekiyor. Önce dört ay beklenecek, eş geliyor mu gelmiyor mu, terk sağlanmış mı? dört aydan sonra da ihtar çekilecek, dön çağrısı yapılacak. Bu ihtarnamenin içerisinde e, dönmemenin sonuçlarının ne olacağı da mutlaka yazılması gerekiyor. Yani bilgilendirici e, bir ihtar olması gerekiyor. Kişiye ulaşılamıyorsa ilan yoluyla da ihtar yapılabilir. Kanun buna da e, izin vermiştir. E, Kanun buna da izin verilmiştir. İhtarname mahkeme tarafından da gönderilebilir. Yani dört ay geçti, ben dava açtım. Mahkemeye dedim ki siz ihtarı gönderiniz. E, ihtarnameden sonra iki ay içerisinde dönmezse işte karar veriniz, boşa, boşanma gerçekleşsin. Ya, yahut e, notere e, gittim. Yazılı veya sözlü olarak notere başvurulabiliyor, talepte bulunulabiliyor. E, bu noterden de ihtarname gönderilmesini isteyebilirim. E, İhtar terkin dördüncü aydan itibaren yapılabilir. Az önce de bahsettiğimiz gibi e, altı aylık sürede dört ay önce dört ay beklenecek, sonra ihtardan sonra iki ay beklenecek. Yani toplamda en az altı aylık sürenin dolması gerekiyor. Eğer ki E, bu sürelerden biri tamamlanmazsa terk sebebiyle boşanma davası açılamayacak. Peki bu iki aylık süre ne zaman başlıyor? Yani Yargıtay'a göre iki aylık sürenin başlangıcı kural olarak ihtarın terk eden eşe tebliğ edildiği tarihten itibarendir. Ancak bazı durumlar söz konusu olabiliyor. Örneğin ev değiştirilmiştir. Farklı bir eve ça- dön çağrısı yapılıyordur. Ancak anahtar, yeni ev anahtarları gönderilmemiştir. Mesela bu zaman bu zamanda şey olmayacak, terk e, ihtarı yerinde sayılmayacak. Çünkü anahtarların da gönderilmesi gerekiyor. Diyelim ki uzak bir mevkide yaşıyor. O mevkiden ortak konuta dönebilmesi için gereken yol parasının da bırakılmasını isteyebiliyorlar. Onun için e, ihtarın gerçekten geçerli e, sayılması için samimi olması gerekiyor. Aynı zamanda e, yani belirli sürelere tabi tutuluyor. İki aylık sürenin başlangıcı kural olarak ne dedik? E, ter, tebliğ tarihidir. Ancak işte bir para gönderilmesi gerekiyorsa veya e, anahtar gönderilmesi gerekiyorsa bunların gönderildiği tarihten itibaren iki ay sayılır. Yani tebliğ, ihtarın tebliğ, tebliğ edildiği tarih değil de anahtarın veya paranın gönderildiği tarihten itibaren iki aylık sürenin geçmesi gerekiyor. Eğer geçmez, geçmezse e, terk sebebiyle boşanma gerçekleşmeyecektir. Terk e, yok sayılacaktır. E, bunun dışında ihtarın hüküm ifade edebilmesi için samimi olması gerekir. Yani e, ihtarda bulunan eşin terk edenin geri dönüp ortak hayatı devam ettirmesini gerçekten istemelidir. Burada yani tartışılabilir bu. Zaten terk etmiş, zaten çekip gitmiş. Bir de ben ona samimi olarak diyorum ki e, lütfen dön. E, dönmeni gerçekten istiyorum. İşte e, dönmezsen şu şu sonuçlar olacak. E, bilgin olsun. Bu şekilde açıklayıcı bir ihtarın da gönderilmiş olması gerekiyor arkadaşlar. E, bunun dışında terk için e, terk mutlak bir boşanma sebebi olduğu için saydığımız bu hususlar tamamlanınca artık başka bir e, hususun araştırılmasına gerek olmadan boşanma kararı verilecektir. E, terk konusu bu kadar. E, isterseniz madde madde başlıkları da bir daha geçelim. Çünkü detaylı olduğu için bazen karıştırılabiliyor. Yani terk, terkin şartları şundan ibaret. Öncelikle eşlerden birinin ortak konutu terk etmesi gerekiyor. Yani ortak konutun, ortak hayatın eşlerden biri tarafından kesilmesi gerekiyor. Bu e, Aynı zamanda evlilik birliğinin kendisine yüklediği görevleri, yükümlülüklerini de yerine getirmeme amacı taşımalı. Bu terk kişinin kendisi çıkıp gitmesiyle de söz konusu olabilir. Haklı bir nedenle uzaklaşmıştır, atıyorum hastalık nedeniyle, iş sebebiyle. Bu sebep ortadan kalktıktan sonra gelmeme şeklinde de terk olabilir. Veya diğer eşi ortak konuttan ayrılmaya zorlama yahut dönmek isteyen eşi dönme, dönmek isteyen eşi engelleme. Yani örneğin bir eş diğerini terk etti ancak sonradan pişman oldu, dönmek istiyor. Fakat bu sefer de öteki eş e, eve almıyor. Eve gelmemesi için işte evin kilidini değişmiş, evi ne bileyim evi başka yere taşımış olabilir. Dönmemesi için bu tarz hareketler yapıyorsa bu sefer e, yer değiştirecek, terk eden e, ilk başta terk edilen kişi olacak. Yani burada maddede böyle bir ayrım var. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Bu hususlar meydana gelirse terk gerçekleşti. Terk gerçekleştikten sonra da süre söz konusu. Yani ne? dört ay beklenecek. dört ay, en az dört ay beklenecek. dört ay beklendikten sonra da e, yaklaşık e, iki ay beklenilmesi gereken bir ihtar çekilmesi gerekecek. İhtar çekildikten sonra iki ay beklenecek ve bu ihtarda tabii kendi içerisinde unsurları tam olması lazım. İhtar için e, samimi olması lazım. Gerçekten e, sonuçlarının açıklanmış olması lazım. Bu sürede geçtikten sonra artık terk nedeniyle boşanma davası açılabilir. E, beni dinlediğiniz için aynı zamanda e, bu konulardan umarım faydalanmışsınızdır. E, beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki e, videoda, bir sonraki hukuki sohbetimizde boşanmanın genel sebeplerinden bahsedeceğim. E, zamana göre artık e, birkaç genel sebebe değineceğimi düşünüyorum. E, hepinize iyi, güzel bir gün diliyorum.